Evet arkadaşlar, haftanın üçüncü ve son videosuyla karşınızdayım. Umarım kanalımdan beni takip ederek eğitimlerimle ortak oluyorsunuzdur. Bilgi paylaşımlarım işe yarıyordur. Çünkü sizin yorumlarınız benim için önemli. Kendimi ona göre geliştirip sizlere de yardımcı olmaya çalışıyorum. Lütfen yasal uyarıları kulak ardı etmeyiniz, göz ardı etmeyiniz. Evet, bakalım Kozmo bize neler diyor. Bir arkadaşımız kanaldan sormuş. Hocam bu Kozmo nerelere kadar gidecek, ne olacak akıbeti diye. Tabii ki ben de bilmiyorum. Ancak on yedi Ekim'de bakmışız. on yedi Ekim'de baktığımız grafiği ilerletiyorum. Trend çizgilerini. Hemen tarihi güncelleyelim önce. Evet, baktığımız zaman grafik çizgilerinde fazla bir bozulma yok. Burası da evet, yani düşeni kırmış, yukarı tepkisini vermiş ve tam burada yeni çizdiğim bir çizgide destek çizgisi görevini gören bir trend çizgisinde kalmış. Buradan aşağı kapanış yapmaması lazım. Buradan yukarı kapanış yapma yeri yaklaşık sekiz otuz altı diyebiliriz. Evet, en düşük sekiz otuz beşi görmüş zaten kapanışta. sekiz otuz altı üzeri kapanışlar yapması lazım. sekiz otuz altı üzeri kapanışlar yaparsa yaklaşık on bir altmışlara kadar bir hedefi olabilir. Tekrar, yani şuradan yukarı yönlü tekrar tepki verebilir. Eğer oraları da geçer ise on üç yetmiş on üç altmışlara kadar bir yükseliş olabilir diyor Kozmo'nun. Tabi burada önemli olan sekiz otuz altı üstü kapanışlar yapması. sekiz otuz altı altı kapanışlarda da şöyle, yani yedi doksan dokuz hatta yedi doksan altılara kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Kozmo'nun grafiği. Evet. Bakalım yarın gösterecek. sekiz otuz altı üzeri kapanışları olumlu diyebiliriz Kozmo için. Evet, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sorularınızı her zaman bekliyorum.